Yummy, yummy, yummy.
Ne kadar mutlu, ne kadar mutlu. Biri biri. Tabağı da mı yedin? A- aç.
Oh!
Aç. İksiri kafasına çarptı. Abi benim de o kadar İngilizcem var, o kadar İngilizcem var. Sen bana İngilizce öğretirsin. Ananı satayım.
I will get you now, Get you alive!
Ya o gittik gittik kadının dibine. Buradayım. Eee. Herkese merhaba arkadaşlar.
It is.
Ne haber? Nasılsınız? Neyse, lafı çok uzatmadan videoya geçelim. Videoya geçmeden ilk önce bugün sizlerle birlikte ne oynadığımızı söyleyelim. Bugün sizlerle birlikte bize derslerde kötü not veren, bizi teneffüslerde döven, dersin içinde döven yavşak hocamızın evinin içine girip onlardan bir şey alacağız. Sakin olun. Bu arada arkadaşlar bu oyunda zırt pırt benden yüksek oyunun sesi gelebilir. Onun için kusura bakmayın. Neyse, lafı çok uzatmadan hadi geçelim. Orospu hocamızı buradan görüyoruz. O şimdi evde dolaşıyor. Girdik. Ya şu oyunun sesini eğer kapatmayı bilen varsa arkadaşlar yoruma yaz yazabilir mi ya? Gerçekten sesi aşırı yüksek. Baksanıza ya.
Today's the day I make the front.
İlk şakamızı yaptık arkadaşlar.
Özel harekat.
I mean, who else could it be?
Konuşma lan, tipine soktum. Sen beş yaşındaki çocuklar nasıl döversin?
Ah! My hand!
Au!
My hand!
Yardım istiyor.
Yok ya. Allah Allah.
O nasıl parmak şişmesi lan? Hiç üzülmedim bu arada arkadaşlar. Çok da umurumdaydı. Yok arkadaşım, bunun sesini kısmak herhalde bize haram ya. Yemin ederim haram ya. Son ses vermişler oyuna amına koyayım.
I'm definitely the best chef in the world.
Hocamıza bakalım. Hocam ne içiyorsunuz? Çorba mı? Esprilerim nasıl, mükemmel değil mi? Ulan ayağım kaşınıp duruyor ya. Ya. Kapıyı kilitlemiş manyak karı. Omuz. Bir de gittik buna para mı verdik? Anasını s- Size al alacağız, çorbaya dökeceğiz he. Kaç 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 kaç. Kapı açık, hiç mi fark etmedin lan? Oğlum bu nasıl bir hoca ya?
Oh, yummy, yummy, yummy.
Ne kadar mutlu, ne kadar mutlu. Bili bili.
Tabağı da mı yedin? A- aç.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Oyun oynuyoruz. Anasını satayım. Oyunda yüz yirmi kere reklam görüyoruz. Oyundan çok reklam var amına. Şimdi ne yapacağız biz bunu?
<laughs> This will always be my favorite show.
Müzik dinliyor. Dan deriran dan dan deriran. Acaba ne dinliyor? Kesin müzik zevki yoktur. Dans etsin hocam.
Oh!
İksiri kafasına çarptım.
Hey! What's happening?
Ben niye dans ediyorum lan amına koyayım? Biz içeri girmemiz lazım. Ben de yıldızdan kaçıyorum. Hoppa gam gamse eee sasireyle. Orası ben de bir set. Aa benim de o kadar İngilizcem var. O kadar İngilizcem var. Sen bana İngilizce öğretirsin. Hocam nere? Oğlum ben o olmaz. Bazuka alsaydın amına. Hoppa gam gamse eee sasireyle. Buraya geliyor lan. Lan bura değil. Aynısı burada da varmış. Lan bu televizyon odası nerede? Hocaya bak anasını satayım. Ben mi? Tövbe estağfurullah ya. Oğlum bu kadın kaç tane yatak odası var? Ne izlediğine bakacak. Spor da yapıyor o. Oo. En fazla yirmi kilo. Psikopat bir hocamız varmış hocam. Geliyor bu arada. Ya bütün odalara girdik kardeş ya. Ananı satayım.
I will get you now, rats, and skin you alive!
Ya gittik gittik kadının dibine girdik ya. Ben burada ne yapacağım ki onu bilmiyorum ki. Bir saattir televizyonu arıyordum. Ben televizyonu kıracağım diye bekliyordum ya.
Ben bir saat diyorum herhalde televizyonu kıracağım. Abi ben İngilizcem sıfır sıfır.
<laughs> This will always be my favorite show.
Bak ananı satayım lan, ben oraya girmişim geri çıkmışım herhalde. Eee iksir de yok. Yapacak bir şey yok hocam.
Oh, there's a competition going on. Well, of course I'm going to win. <laughs>
Ya git kardeşim ya. Şimdi şu yıldızları toplayalım biz. Bir yer bulduk. Oradan içeri gireceğiz. Sustuğuma bakmayın ha. Nerede lan bu? Yukarı katta. Bu karı hiç mi seslere uyan duymuyor lan? Hala yukarı ses. Kapıyı kapatamadık. Dolaplara bakalım da. Biz de var ya yakalamak için elimizden geleni yapıyor ha. Her şeyi bulduk mübarek. Biz bunları ne yapacağız? Sıfır bilgim var ama. Hocam bu evde niye bu kadar yatak var? Siz ne yapıyorsunuz bu kadar? Yatağı. Kapıyı kapat da gelmesin, psikopattır. Bardakla işimiz yok hocam. Oo. Bu nedir? Zeytinyağı.
Ketçap. Fırına atacağız. Hocamızı. Eee lan bura çıkmış. Lan sus sen de. Televizyon odası nerede acaba? Ay ay hocam hocam. Bu buranın anahtarı değil. Onu bilerek aşağı çağırdım arkadaşlar. Niye diye sorarsanız canım öyle istedi. Bu yılda ne bir şey yarıyor hiç bilmiyorum. Ay!
What's that noise in my house?
Buradayım. Eee, ee, ee.
Stay out of my house, you little brat!
Baba baba. Geri zekalı. Gel gel beni kovala. Baba baba psikopata bak nasıl geliyor. Psikopat mısınız hocam ya? Küçücük çocuğu kovalıyorsunuz. Hiç utanmıyor musunuz siz ya? Ay! Hoca bizi kovalıyor ya. Hocam! Nerede lan bu? Hocam babamın size selamı var.
Buraya gel lan buraya. Şaka yaptım lan, sen de hemen geliyorsun ha. Ay, onu bir kere yerler. Ay. Gelsene hoca. Hoca Mediteni hoca. Kapıya da kilit vurmuş. Ay! Yakalandık lan. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Kanala abone olmayı, e, bildirimleri açmayı, yorum atmayı sakın unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bay bay, görüşürüz. Sus lan.